Sadece bir tane türbanlı kıza set açmıştım.
Evet.
Ondan da numara aldım mı ondan sonra bir şey çıkmadı. Bizim flake çöp numara dediğimiz şey.
Çöp. Ha.
Bir şey olmadı ama bir kere denemiştim. Numara almıştım. Daha sonra da olmadı. Ve her ne kadar iş ortamında şurada burada bazı türbanlı gacıları güzel ve çekici bulsam da onlara yani kendi benim aslında ailem de çoğumuzun ailesi gibi, ortalama Türk ailesi gibi konservatif, ılımlı, işte çoğumuzun annesinin babasının başörtülü olduğu gibi işte hacca giden, kendi değerleriyle yaşamaya çalışan insanlar. Ancak ben hiçbir zaman takılacağım kızı veya ileride potansiyel olarak evleneceğim bir kızı başörtülü olarak düşünmemiştim.
Evet.
Çünkü kendim o kafa yapısında değilim. Her ne kadar elhamdülillah Müslüman olsam da manevi değerlerin önemli olduğuna inansam da kendimce. Yani şey gibi de değilim yani. Hani böyle bir türbanlı eşim olsun veya sevgilim olsun, böyle ciddi bir ilişkiye gireyim. Daha yani konservatif bir hayat yaşayayım gibi bir şeyim olmadı.
Abi bu bir kere ben şu elhamdülillah Müslüman lafına biraz şey oluyorum.
Ancak şu
Ayar oluyorum.
olabilir.
Ya neden ayar olduğumu da söyleyeyim. Hani sohbet muhabbet kıvamında dedik ya bunu. Senin için değil, genel olarak hani dinleyenler için söylüyorum.
Şimdi abi ben genel kitleye konuştuğum için biraz daha dikkatli olacağım.
Şunu ha sen tamam, sen sonra söylerim. Sen devam et, bitir sonra. Özür dilerim böldüğüm için.
Şimdi ben bugün bir muhtemelen başörtülü gerçekten hoşlandığım, yüzü çok güzel, çok tatlı, minyon bir kızla buluşacağım.
Evet.
İlk defa bir başörtülü bir kıza o deminki saydığım set açma haricinde yürüdüm.
Çok güzel.
Şimdi ben sana da sormuştum. İlla amacım benim işte yatmak, kalkmak, bir şeyler falan değil. Ben kızla muhabbet etmeyi çok seviyorum. Çok güzel bir yüzü var. Ona bakmayı seviyorum. Sesi çok güzel. Gidip biraz ona maruz kalmak istiyorum. Yani hiç böyle şey bir amacım yok. Ama sana da bir yandan sormuştum. Abi dedim, başörtü şunu duyuyoruz yani. Milletin başörtülü sevgilisi var. Onu çıkartınca ayrı bir alem oluyor. İşte diğer kızların yaptığı ettiği şeyleri de yapıyor. Yani başörtülü kızlara özel bir kategori mi ayırmak lazım diye sana sormuştum. Gene onu sorayım istersen. Tabii ki
Ya ben ondan ziyade şey söylüyorum abi. Ben birkaç tane bu konuda söylemek istediğim şeyler var. Ya bu dini meselelerle ilgili. Ya ben birkaç kere cemiyetten çok eskiden 15 yıldır yapıyoruz, tamam mı bu işi? Şimdi biz 15 yıl içerisinde ben çok değişik adamlar gördüm. Birkaç tanesine içimden çok küfür ettim.
Niye içimden çok küfür ettim? Şu. Abi adam işte set açıyor veya bilmem ne yapıyor. Gece oyunu, gündüz oyunu, ortam oyunu neyse oradan böyle kendince çapkınca bir hayat sürüyor. Takılıyor, ediyor, yatıyor, kalkıyor falan filan. Sonra bakıyoruz abi diyor ki Joker abim ben evleniyorum. Efendime söyleyeyim ben işte davetiyem var, gelir misin? Eyvallah geliriz gelmeyiz neyse. Sonra bakıyorum adam evleniyor abi. Evlenince de şöyle bir şey var yani nikah fotoğrafını veya yeni sevgiliyle karı koca fotoğraflar işte bir profil fotoğrafı yapma şeyi var WhatsApp'ta. Bakıyorsun abi karısı kapalı. Ben ayarlanıyorum buna, tamam mı? Bu şöyle bir haksızlık gibi geliyor bana. Yani
Belki denk geldi abi. Gönlü ona kaydı hani başörtülü başörtülü.
öbürlerine çakılacak kadın gibi. Yani öbürleri namussuz şey kadınlar. Yani bunlarla yatılır kalkılır ama kapalılar namuslu, kapalılarla evlenilir gibi bir şey.
Şimdi abi
Ben bundan hoşlanmıyorum bir.
kapalı ama çok şeytan olan kadınlar da var yani. Bu kafaya bakmıyor. Gerçekten oradaki örtüye bakmıyor yani.
Ya o ayrı, ben onu söylemiyorum. Şimdi başka
Veya ahlaksız, çok ahlaksız olan kadınlar da var başörtülü.
ya tabii onlar var.
O bir şey.
Ben genel
Hani bu şeyin türevi. Alnı secdeye değen adam bir şey yansıtmaz ya hani bir illa alnı secdeye dayıyor diye çok ahlaklı olacak diye bir şey yoksa kafadaki örtüden dolayı da ona bir simgedir yani.
Hı hı. Tamam.
Tercihtir.
İşte ben de tam onu söylüyorum. Yani kafanızda böyle bir algı oluşturursanız yani ondan sonra çok bir tufaya da gelebilirsiniz yani. Ulan öbür kız işte hani parti yıllarında kim bilir ne yaptı? Çeşme'de yazlıkları varmış. Çeşme'de, kumsalda kim bilir kime saksafon çaldı. Kimin flütünü öttürdü. Ama bu burada kenardadır, güzeldedir. Ben bunu alırım, el değmemiştir, güzeldir, pakettir, ben açarım falan derken ondan sonra bir bakarsınız ki ulan bu da bütün kadınlar şöyleymiş diye ağlayabilirsiniz. Bu bir kapalı kadın efendidir, terbiyelidir, edeplidir, ön yargısı doğru bir yargı değildir.
Buna kim inanıyor? Hala inanan var mı buna ya?
Neler var neler ya. 2, 1. 2, bir arkadaşım var. Çok mütedeyyin bir arkadaş. 5 vakit namazlı. Orucunu tutar, bilmem ne, hiçbir şekilde aksatmaz. <clears throat> Sonra bir kızla ilgili problem yaşadı. Kızla evlenmek istiyorum. Ailede problem. Nedir kardeş problem? Kız Alevi, ailem istemiyor. Ya arkadaş dedim yani. Sen bu kadar mütedeyyin bir adamsın. Sünni, Hanefi bir adamsın. Sen ne bok yemeye gittin de bir Alevi kızla birlikte oldun. Ya diyor abi Alevi kızla birlikte olmayı sen niye kötülüyorsun? Ya oğlum senin kafan çalışmıyor mu? Ben Alevi kızla birlikte olmayı kötülemiyorum. Sen ne alaka? Diyorum ki sana sen Sünnisin, mütedeyyinsin, namazlısın, niyazlısın, Hanefisin yani sert hardcore bir Hanefisin. Ailen öyle. Baban umreye gidiyor, annen hacca gidiyor. Yani siz kalıpları, Sünni kalıpları çok net oturmuş bir ailesiniz.
Yani sen Sünni kalıpları çok net oturmuş bir aile olarak sen ne bok yemeye şeye gidiyorsun, Alevi'ye gidiyorsun. Yoksa bir tane adam var, tamam mı? Aileden gelmiş, tamam mı? Aileden Sünni ama hikaye, tamam mı? Namaz yok, niyaz yok, içkisini içiyor, takılıyor, bilmem ne yapıyor. Sorsan Sünniyim, hani aileden Sünniyim, tırık. Tamam mı? Adı Sünni. Sadece tırnak içinde adı Sünni ama fiiliyatta bir Sünnilik yok. O da gitmiş bir tane Alevi kızla takılmış da umurumda olmaz. Hiç ben böyle mezheplere falan şey yapmam yani. Alevi almayın, Sünni almayın değil. Aynısı şeyde de var. Adamın bir saniye, bir saniye. Abi ben seni birazdan arayacağım. Şu an bir görüşme halindeyim. Tamam. Birazdan arayacağım. Şu an bir görüşme halindeyim. Tamam, görüşürüz. Alo. Heh. Aynısı şeyde de var. Mesela adamın adı Alperen, adamın adı Kürşat, adamın adı bilmem Alparslan, baba falan şey. Acayip belli, ülkücü yani. Ülkücü çok milliyetçi bir aileden geliyor. Gidiyor Kürt kıza, Kürt kökenli bir kıza niyetleniyor. Veya tam tersi, herif Kürt kökenli gidiyor Hilal diye bilmem Athena diye babası çok şey oldu bir aileye gidiyor, tamam mı? Bir kere bu dini meselelere bakacaksınız. Yani hem bunu yapmayın, bir de şöyle bir şey var. Dini uyum, yani dini uyum çok önemlidir şeyde, ilişkide. Yani ay birbirimize saygı duyuyoruz. Hani şimdi şey var, bir bakıyorsun sokakta geziyorsun, kapalı kız, yanında açık kız, hepsi birbirine. Ya o herkesin inancı kendine falan diyor ya. Ya o herkesin inancı kendine arkadaşlıkta olur da hocam. Şey de olmaz.
Evlilikte olmaz.
Evlilikte olmaz. Yani en basit örneği. Bak hani geçenlerde bir video yapmıştık. Hani adam Excel tablosuna şeyi yazmıştı. Karısının kendisini reddetme sebeplerini yazmıştı, tamam mı? Şimdi bizim ülkemizde bir öyle bir Excel tablosu olsa sadece bizim ülkemizde olan bir şey var, tamam mı? Türkiye'de birçok kadın, dini inancı yüksek olan kadın niye kocasının seks isteğini reddeder biliyor musun?
Abdestliyim diye mi acaba?
Ha?
Abdestliyim diye mi?
Abdestliyim de değil. Yani seviştikten sonra boy abdesti almak icap ediyor ya.
Hı.
Şimdi saat gece işte atıyorum şu an hangi aydayız? Biz Aralık'tayız abi. Aralık, hava buz gibi bilmem ne. Gece saat 11 işte sabahleyin işe gidecek kadın. Tamam mı? Sen o çocuk uyumuş uyumamış veya çocuk yok. 11'de hatuna yanaşıyorsun, tamam mı? Hatun da aslında istiyor seni. Ama şöyle hesap ediyor. Şimdi saat 11 biz bunun operasyona girsek önü arkası bilmem nesi 11.30 olacak. Ondan sonra diyecek ben sabah kalkacağım işe gideceğim. Şimdi banyoya gireceğim. Kadın ve de erkek gibi değil. Sen kısa saçlısın, erkeklerin geneli ekseriyesi kısa saçlı. Erkek banyoya giriyor 5 dakika.
Tabii o saçını kurutmak zorunda uzun uzun.
5 dakikada duşa giriyor, 5 dakikada da saçını kurutuyor. 10 dakika, tamam mı? Kadının saçını yıkaması, durulaması 15 dakika, yarım saatte kurutması var, bilmem nesi var. Kadın sırf o boy abdesti alma takıntısı sebebiyle, yani tamam mı, ben şu anda bu saatten sonra ben gidip de seninle işimi bitireyim mi, boy abdesti alamayacağım diye istese bile Kadın reddeder. Bu bizim ülkemize ait bir şeydir. Ne olacak o zaman? Sen öyle bunlara çok takmıyorsan, tamam mı? Ya karı diyecek ki şimdi benim abdest olacak halim yok hayatım. Bu abdest olacak halim bu saatten sonra kusura bakma diyecek. Eğer sen de aynı fikirdeysen anlayışla karşılarsın. Ama sen öyle cünüplüğü münüplüğü çok kafaya takmayacaksan ayarların bozulur ya. Ne gerek var, ne olmuş yani 2 dakika yani yıkanmadan geçsen ne olur falan demeye başlarsın. Gerilim olur. Yani her şekilde başka şeyde. Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi mezhep işleri o kadar ilginç ki. Yani sonuçta bu Kur'an'da yazanlar belli abi. Domuz yeme diyor, tamam mı? Hani domuzda herkes ittifak halinde ama gidiyor işte Diyanet'in ki işte Hanefi fıkhına göre bilmem neye göre. Ya diyor ki karides, kalamar, midye, deniz ürünleri, balık dışındaki deniz ürünleri haramdır diye bir fetva atıyor ortaya. Şimdi tamam mı? Kendim için söylüyorum mesela ben. Benim hanım bana diyecek ki öyle bir tip olsa. Dese ki ben Diyanet'in fetvasını gördüm, karides harammış. Çünkü ben karidesi çok severim. A101'de de karides, çim çim küçük karides satarlar uygun fiyata, haberiniz olsun. A101'de dondurulmuş karides. Alın onu böyle güzel bir yapmayı öğrenin değişik tariflerle, mis gibi karides yersiniz. Şimdi ben karides alacağım. Karı bana diyecek ki günah almayalım. Veya bir yere gidiyoruz, canım orada midye çekiyor. 10 tane midye yiyeceğim, midye dolma. O diyecek ki midye günah. Parayı bulmuşum, şey yiyeceğim, kalamar yiyeceğim. Yani gitmişim bir yerde, o bilmem ne. Bunun için bu dini meselelere, yani o şey elhamdülillah Müslümanız gıcık oluyoruz dediğim şey, herkes elhamdülillah Müslümanız diyor tırnak içinde. Bizim bir arkadaş vardı böyle çok ben böyle şey yapıyorum. Lan dedi sen dedi böyle zındıksın mındıksın falan diyor bana. Oğlum dedim sen dedim ne farkımız var bana söyler misin dedim ya. Neyi farkımız var hocam? Yani ya namaz kılmıyorsun ben de kılmıyorum. Cuma'ya gitmiyorsun ben de gitmiyorum. Oruç tutmuyorsun ben de oruç tutmuyorum. İçki içiyoruz beraber. Ya bizim seninle ne farkımız var yani? Sen ikide bir elhamdülillah Müslümanım diyorsun. Ben fazla sesimi çıkarmıyorum yani. Din düşmanlığı yapmıyorum ama isteyen istediğine inansın diyorum. Sesimi çıkarmıyorum diyorum yani. Sonuçta fiiliyatta icraat sıfır. Kalbimiz temiz. Ne namaz var ne oruç var.
Abi ancak şöyle bir laf var.
Geziyoruz ortada.
Mesela hepimizin bir affediciliği vardır. Merhameti vardır. Allah'ın merhameti 1000 kat daha fazladır diyorlar mesela.
Bak abi biz burada şeyi tartışmıyoruz.
Annemizinkinden.
Bak dinin içeriğini tartışmıyoruz. Dine inanmalı mıyız, inanmamalı mıyız? Bunları tartışmıyoruz. Bizim burada tartıştığımız şey şu. Din çok ilginç bir şey, tamam mı? Yani din şeyden başlar, ateizmden başlar. Yani dinin inanç işi ateizmden başlar. Ateist hiçbir şeye inanmaz. Agnostik der ki işte Tanrı olabilir olmayabilir. Deist der ki Tanrı var ama dinler yok. Öbürü Müslümanım der. Öbürü altında şey der. Müslüman ama Sünniyim der.
Tengriciyim der.
Onun Sünninin altında Hanefiyim der. Hanefi'nin altında bilmem ne kolu der. Rıfaiyim der. Onu der bunu der. Ona inanır buna inanır. Öbür tarafta işte gider bir tane şeye inanır. Yani inanç şeyi aslında 500 bin türlü inanç var.
Tengri, tengri.
Bakıyorsun herkes farklı bir şeye inanıyor. Yani inançları sorgulamıyoruz. Diyoruz ki benim burada demek istediğim şu.
Evlilik ve de bak özellikle evlilik için söylüyorum. Sevgililik çok önemli değil. Ama evlilikte inançlarınızın, yani 500 bin tane inanç var diyorum ya, yani inançlarınızın birbirine yakın olması lazım. Yani atıyorum sen sadece cumaya gidiyorsan, tamam mı?
Şimdi ben sana en basitinden örnek vereyim. Bir yaz tatiline çıktın, eşin kapalı, o haşemayla yüzmeye çalışacak değil mi? Sen de şortla yüzmeye çalışacaksın. O sağ kadınlar plajına gitmek isteyecek, karışık plaja gelmeyecek.
Sen de kadınlar plajına götürmek isteyeceksin veya bilmem ne dediğin gibi. Yani bu uyum önemli. Yani bunu dikkat etmezden gelmeyin yani. Bu çok önemli bir şey, tamam mı? Ben bununla ilgili yani şey var. Şu evlilik sürecinde bir şey oluyor. Ne oluyor? Ya işte ben bunu hallederim. Ya bu işte iki gönül bir olunca samanlık seyran olur. İşte birbirimize şey yaparsak, anlayış gösterirsek olur bunlar falan gibi hikayeler var. Ama bunlar fiiliyatta böyle olmuyor. Ben görüyorum. Çünkü bunun şöyle örneklerini gördüm ben. <clears throat> Mesela birbirlerine benzer şekilde evlenen tipler gördüm, tamam mı? Ama tiplerden birisi bir süre sonra okuduklarıyla, araştırdıklarından dolayı dinden soğumaya başlıyor. Onun dinden soğuması öbürünü rahatsız ediyor. Mesela önce o beraber oruç tutarlarken biri mesela orucu bırakıyor. Sonra kadın ya da erkek işte tek başına oruç tutmaya başlıyor falan.
Tabii o uyumsuzluk olur illaki yaşam esnasında.
Buradan başlıyor, sonra devam ediyor. O orucu bırakıyor, sonra cumayı bırakıyor falan. En sonunda diyor ki oğlum bunlar yalan dolanmış diyor. Bu din işleri hikayemiş. Ben artık inanmıyorum. Deist oldum diyor. Ondan sonra o agnostik ateiste kadar onun yolu var. O yola doğru gidiyor, tamam mı? Ben tanıdığım çiftler var böyle. Hem de 65-70 yaşında. Yani adam bir tane tanıdığım var. Her 20 yıl boyunca o 60 yaşına gelene kadar 65 yaşına gelene kadar o kurban kesmiş, bilmem ne yapmış. 60 işte 60 55'li yıllardan oruç 55'li yaşlarda orucu falan bırakarak başlayan süreçte diyor her yerde de şimdi bağırıyor ben 65 yaşında ateist oldum diye. Karısı hala şey yapıyor, oruç tutuyor, oruç tutuyor. Karısı açık ama ya bir gerilim var ailede, bir gerilim var. Sen niye böyle oldun diyor adama ya. 65 yaşından sonra ateist mi olur? Manyak mısın? Bu kadar yıl ibadet ettin. Niye gittin ahiretini yaktın diyor. Öbürü <coughs> diyor ki <coughs> 65 sene bizi kandırmışlar, sen hala aynı salaklığa diyor kanıyorsun falan diyor. Karı koca arasında kaç yıllık evlilikte böyle bir gerilim oluşuyor.
Biter tabii ki evet.
Yani bu gerilim oluşuyor. Onun için yani dini inançlarınızın, yani anladın mı? Bu ya şöyle olur. Biri ateisttir, biri agnostiktir. Olur. Tamam mı? Ateistle deist de olur falan. Onlar olur. Ama böyle iki gerçekten işte Ya birisi cumadan cumaya gidiyordur, bir tek namaz kılıyordur. Tamam cumaya gidiyordur, ayda bir oruç tutuyordur. Ayda işte yılda bir tek oruç tutuyordur. İçki içiyordur ama Ramazan'da içmiyordur. Tamam mı? Böyle tip var mesela benim tanıdığım. Yani köpekler gibi içiyor. Tamam mı? Ama Ramazan geldi mi 30 gün off the record diyor. Kapatıyor, tamam mı? Playboy normalde 11 ay. 11. ay kulakları indiriyor. 12. ay, tamam mı? Ya Allah bismillah. Ramazan Müslümanı bu. Bir ay Müslümanlık yaparak rahatlıyor. Senin karın da kocan da ona benzerse, tamam mı? Ya işte Ramazan'da daha efendi olalım. İşte teraviye gidelim veya işte Kur'an okuyalım neyse. O zaman olur. Yani bu uyum birbirinize yakın olması lazım. Bu yakın değilse inançlarınız bu sorun olacaktır diye ben bunu söylemek istedim yani. Onun için de yani siz eğer şey değilseniz, sen de eğer böyle çok yani tam tırnak içinde elhamdülillah Müslümanız diyebilirsin ama ben çok fazla kimsenin dini inancını sorgulamam. İsteyen istediğine inansın ki herkes istediğini yapsın kafasında biriyim ben. Ama şunu söylerim yani hani sen böyle dini işlere çok yatkın birisi değilsen kapalı birisi ne kapalı birisinin de şeyine bakacaksın yani kültürel mi kapalı yoksa inançlı mı kapalı? Bazen böyle bütün ailesi kapalıdır, o da kapalıdır ama aslında kapalı olmak da istemiyordur belki yani. Onlara bakmak lazım. Kimseyi de üzmemek lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Doğru diyorsun abi.
Var mı başka bir şey bu senin söyleyeceğin? Ben öyle bunları bir söylemek istedim ya.
Yok, teşekkürler. Bilgilenmiş oldum.
İçimden geçti, bunları söylemek istedim. Yani ya bir de yani şey vardı. Bilmeden bu dini meselelerde biraz araştırın, gözünüzü seveyim herhangi bir şey. Yani bir şey merak ettiğiniz zaman araştırın. Artık elinizin altında telefon var, tamam mı? Yani iki tane şey yazdığınızda, iki tane anahtar kelime yazdığınızda bütün her şey çıkıyor. Yani atırıp da bana Diyanet'in fetvasılarına göre ihtiyacınız yok yani. Yani sonuçta her şey ortada. Kitap ortada kocaman. Okuyup da yani akılsa biz anlayasınız diye size ayetlerimizi tek tek açıklıyoruz falan yazıyor her yerde. O zaman okuyup anlayın yani, anladın mı? Birine muhtaç değilsiniz yani. Zaten 50 bin tane de hocam hoca YouTube'da da var. Her yerde var. Herkes her şeyi anlatıyor. Onu söylemek istedim. Onun için yani sen bu kapalı kızla sadece arkadaşlık edeceksen iyi ama ya ona da zarar verebilirsin.
Kervan yolda düzülür mantığı benimki abi ya. Benimsediğim bir mantık hayatta başarılı, beni de başarılı da yaptı yani.
Anladım, anladım. Durum bu o zaman. Şimdi bunu da paylaşmış olduk arada. Hiç beklemediğimiz ekstra bir podcast'imiz daha oldu. Her podcast'in sonunda olduğu gibi dislike değil, pis like değil, güzel like istiyoruz. Ve buraya kadar dinleyip de hala abone olmayanlar bizden değildir diyoruz. Ey cemaati müslimin, ey cemiyeti pualar, artık abone olunuz, aramıza katılınız.